Canan di, size çok güzel bir haberim var. Duyduğunuzda havalara zıplayacaksınız. Yengemizin yakında minicik güzel bir bebeği olacak. Çok sevini bir bebek, çok tatlı. <laughs> Bu doğru mu? Yemin eder misin, hadi. Ederim tabi. Demin gelen doktor aynen böyle söyledi. Ne zaman bebeği olacak? Eminim çok güzel bir bebek olacak. Onun oynayabilir. Hey bekle. Bunun için daha vakit var. Ne? Neden beklememiz gerekiyor? Bebeği neden hemen olmuyor? Anan diye böyle şeyler hemen olmaz. Böyle şeyler için zamana ihtiyaç vardır. Bebek geldiğinde onu bisikletime alır. Bütün köyü gezdiririm ben de. Sonra da büyüdüğünde ben de onunla oynarım. Eminim yengemin bir oğlu olur. Senin gibi şımarık bir kız olmaz. Sus! Oğlan olursa aynı senin gibi olur. Kız olacak. Ben de ona bir sürü masal anlatacağım. Annemle yengemin bana anlattığı gibi. Büyüdüğünde de ona bebeklerle oynamayacağım. Diyeceğim. Ve biraz daha büyüdüğünde de ona okula gitmesini söyleyeceğim. Ve daha sonra da zaten... Anam değil, sus. Sabırlı olun lütfen. Hayallere kapılmayı bırakın. Bunun için daha çok fazla zaman var. Ben şimdi gidip yengemin bebeğinin ne zaman olacağını amcama soracağım. Ben de gidip yengeme soracağım tamam mı? Anam değil, cak diş... Ah oh, tanrım onları kimse durduramıyor. Yenge, senin bir bebeğin mi olacak? Sukna ablam söyledi. Bu doğru öyle değil mi? Yenge, en azından kız mı olacak, oğlan mı olacak? Hadi söyle bana. Cagdiş oğlun olacağını söyledi. Yenge, kız olması için elinden geleni yapmalısın. Ben ona bir sürü masal anlatırım. Saçlarını da örerim. Hem ona pazardan bebekler alırım. Hani yatırdığında gözlerini kapatan bebeklerden. Yenge benim için kız yapar mısın? Anandi geç oldu. Git uyu hadi. Yenge sen ağlıyor musun? Ama neden? Herkes bu haberi duyduğunda çok mutlu oldu. Babaanne bile mutlu oldu. Artık hiç öfkelenmiyor. Yenge senin de mutlu olman gerekir. Ama sen ağlıyorsun. Bunu anlamıyorum. Çok başım ağrıyor. Öyle mi? Sana masaj yapayım öyleyse hadi. Hayır anneanne. Geç oldu. Git sen yat lütfen. Yarın konuşuruz. Keser <laughs> ya.